Canberk, ne oluyor ya? Nereye götürüyorlar Şakir'i?
Ya şu anda var ya köydeki tek eğlenceyi kaçırdım Badegül ya. Anlayacağını bilmiyorum yani. Ee, sen nereye gidiyorsun onu öğreneyim bari.
Ee, eve. Mümine neneyi kaybetti diye mi yapıyorlar yoksa?
Herhalde yani.
Çok iyi ya.
Hadi gel, yolda anlatırım seni bırakırken.
Ee,
Çok güzel oldu. Ay ne yapıyorsun? Onun yerini değiştirme.
Yemeği koyacağım.
Ay, içeri al. Gerekirse alırız. Ama masanın ahengini bozma şimdi. Ya da koy koy ben alırım.
Allah Allah ya.
Ha kızım Nurcan. Yemeğinde istenileni olur muymuş? O kadar emek verilmiş. Yazık. Hem görmeden nasıl isteyecekler?
Her şey perfect. Süper. Hadi kalkın kalkın. Kılık kıyafetinizi değiştirin. Gelirler şimdi. Hadi çap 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 çap.
Allah Allah ya. Ne varmış ki bizim kılık kıyafetimizde? Ay bundan da bana artık gına geldi ha.
Ay bu yengem de her şeyi pek bir biliyor.
Çok güzel oldu. Hah, hoş geldiniz. Hoş geldiniz babacığım, nineciğim. Ee, nasıl olmuş?
Bu ne ya?
Müsteşar gelecekti ya. <laughs> Onun için hazırladım. Nasıl olmuş? Beğendiniz mi?
Gelmeyecek müsteşar falan.
Nasıl yani?
Çok işi varmış canımın içi. Gelemedi.
Kaldırın şunları. Ağzımıza göre bir şey yok mu onu getirin koyun. Bu mumları da kaldırın. Elektriğimiz var çok şükür.
Ama...
Lamba varken mumun ne işi varmış? Kaldır bunları da asabımı bozmayın benim.
Vallahi baba ben tam böyle ağzımıza layık yemekler yaptım ama beğenilmedi. Mutfağa atıldı.
Hadi gidin siz de gözüm görmesin. Kaldırın bu müsrifliği sofraları. Hatice, sen de bildiğin gibi kur şu sofrayı.
Heh. Tamam bey. Sen sinirlenme, ben hemen hallederim.
Haklısın be oğlum. Herkes bildiğini okuyor bu evde. Yeter gari. Bu evin bir çeki düzene ihtiyacı var. Neymiş bunlar böyle?
Siz bu kadar torun Şakir'e neden emanet ediyorsunuz ki nenenizi? Sizde de kabahat var.
Vallahi bende hiçbir kabahat yok Badegül. Çünkü benim haberim bile yok. Ben de herkesle beraber öğrendim.
E zaten senin dünyadan haberin yok ki Canberk.
Ya sen niye böyle sinirlisin?
Ben mi?
Evet. Ya acaba sen niye böylesin? Buranın insanı gayet sıcakkanlı çünkü. Sen niye böyle hırçınlık yapıyorsun?
Sen ne diyorsun ya? Konu nenenden nasıl bana geldi şimdi?
E bak yine sinirlendin.
Yok yok. Senin genlerinde kesin Muğla dışında da bir gen var. Ya sen ne zaman hoşuna gitmeyen bir şey duysan asabileşiyorsun. Gözün hiçbir şey görmüyor.
Zaten biri de beni anlasa şaşardım. Vallahi şaşardım he.
Kimsenin anlamasına izin vermiyorsun ki.